Teşekkür ederim Sayın Başkan, Sayın Bakan, Sayın Milletvekilleri, çok kıymetli bürokratlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle Alevi Bektaşi Başkanlığı'nın geçen seneki bütçe sunumunda takip eden yıllarda kurumun bütçesinin düşürüldüğünü, bu açıdan genel bütçe içinde tek örnek olduğunu aktarmıştık. Bu sene bu yanlıştan dönülmüş ve bütçe bu yıl ve devam eden senelerde arttırılmış. Bunun için teşekkür ederiz. Geçen sene de başkanlığın kuruluşunun çözüm açısından önemli bir adım olduğunu, Cumhuriyet tarihimizde ilk defa bir kamu bütçesine Alevi kelimesinin girdiğini ve bütçesinin olduğunu ve bunun ne kadar kıymetli olduğunu belirtmiştik. Ancak biz bu meselenin bir kültür meselesi değil, bir inanç meselesi olduğunun altını da çizmiştik. Bugün geldiğimiz noktada bir yıl gibi kısa bir süre içerisinde söylediklerimizin önemi ortaya çıkmış. Peki bu kanıya nasıl varıyoruz? Ölçümüz ne? En basitinden ele alacak olursak Alevi toplumunun ihtiyaçlarını bu kurum karşılayabiliyor mu? Veya ne kadar yetebiliyor, ne kadarına hitap edebiliyor? Siz ne kadar bu başkanlık meselenin inanç boyutuna değil cemevlerine lojistik destek, kültürel faaliyetler verilmesine yardımcı oluyor deseniz de konu öyle dev bir konu ki bu hali bile Kültür Bakanlığı'na, o da yetmez gibi bir bakan yardımcısının altına bağlanması durumu milyonlarca insanın mezhep, meşrep ve inanç hassasiyetini incitmektedir. Şimdi Alevi camianın başkanlıkla ilgili görüşlerin ekseriyetini, eleştirileri dinledik. İşte yönetimi şekli, kadrosu, asimilasyon gibi eleştiriler var. Ya onlar politik eleştiriler diyebilirsiniz ama bu eleştiriler yok sayılamaz. Çünkü bu başkanlık bu insanlara, yani Alevi camiasına hitap etmektedir. Ben şahsi eleştirilere girmem kurum açısından ama kendi açımdan Cumhuriyet tarihinde ve Osmanlı döneminde bu kadar ayrımcılığa, zorunlu göçlere, katliamlara maruz kalmış bir toplumun buna rağmen incinsen de incitme düsturuyla bugünlere hep barış, demokrasi, eşitlik, kardeşlik diyerek gelen bir toplumun dış etkenlerle asimile edilemeyeceğini, inandığından vazgeçilemeyeceğini, tarihten de ders alması gerektiğine inanırım. Ama bugün büyük sorun bu toplumun inancını yaşatma ve sonraki kuşaklara aktarma sorunudur. Haliyle bu kurum bu şekliyle de buna maalesef çare olamaz. Daha kurum cemevleri Alevilerin ibadethanesidir bile diyemiyor. Neymiş? İbadethane denirse sadece cem salonu ihtiyaçları karşılanırmış, geri kalan kısımları karşılanmazmış. Bu konuya nötr kalmak lazımmış. Ya cemevleri yakın geçmişe kadar bütçeden gelen pay mı alıyordu? İhtiyaçlarını oradan mı karşılıyordu? Bu toplumun bu ihtiyaçları kendisi karşılıyordu ve ibadethane olarak tanımanın karşısında ihtiyaçları karşılama bir ölçü olamaz. Anayasa 24 ortada, AİHM kararları ortada. Bugün Türkiye'de iktidarından muhalefetine, siyasetin en önemli bu toplumun kendisinin İnancını tarifi ortada. Sen bu açıklamanla başkanlık olarak bu toplumdan nasıl kabul görmeyi bekliyorsun? Sayın Bakan, siz kendi alanına hakim, ne yaptığını bilen, diğer bakanlıklara da kıyasla başarılı bir bakansınız. Bu mesele sizin bakanlığınıza da ağır bir yük. Kayıtlara geçmesi açısından söylüyorum. Eşit şartlara sahibiz diyebilmesi için Alevilerin çocuklarının eğitimde Aleviliği öğrenebilmesi lazım. Dede, baba, hoca yetiştirebilmeleri lazım. Alevilerin kabusu kamuda bürokratik kademelere atanamama, devletle ilişkilerini kısıtlamanın yani ayrımcılığın önüne geçilmesi lazım. Bunun için de aynı AK Parti döneminde Alevi çalıştaylarında olduğu gibi toplumun görüşleri alınarak bir yapı oluşturulmalıdır. Bu yapınınsa nüfusu oranında eşit bütçeyle direktman Cumhurbaşkanlığına bağlanması lazımdır. İsteriz ki bu hali hemen böyle gündeme alınsın. Sizin tarafınızdan da Bakanlar Kurulu'nda dile getirilsin. Zaman kaybedilmesin ama öyle veya böyle bu ok bu ülkede bu yaydan çıkmıştır. Bugün ya da yarın bu iş bu şekilde olacaktır. Bütçenizin hayırlı olmasını diliyorum.